Çekeceğim.
Kameraya mı alıyor? Ya biz de fotoğraf pozu veriyor. <laughs>
Hocam şöyle bu duruyor.
Ben doğal çekseydim o
Çaktırmadan çekeceksin. Şantajı yaparsın giderken. Hocam değil, o Ilıcan'ın işte yapayım dedim. Yoğun olarak yaşadım. Başka. Oraya gittim. Aynen orada bir şey var.
Abi diyor ya ya.
Hmm. Bir reklam var. O şey. Gibi yavaş yavaş. Merak ettiğiniz adamı görüntüsü.
Ege Hoca senin mangal neredeyse doldu abi.
Karı yer orada.
Oh. İndi. Buz gibi buz.
Aha.
Çayı kar suyundan demlek ya.
Abi buranın çayı çok güzel olmaz.
Niye?
Daha, daha doğru çıktıkça şey düşer. Suyun kaynama noktası.
Oraya gel. Hocam orada bir geven var. İstersen suyu dışarıya dönder. Önce geven. Şuradan dönder suyu. Şuradan şuradan. Suyu ver hocam, aşağı altlara gitsin. Şuradan gitsin hocam, orada şey yok.
Gevenin altından devir. Dur çek.
Şuradan da dur.
Kenarda da iki santim santim koyduk hocam.
Geven şey mi e, burada e, ne diyorlar ona? Geven ne görev görüyordu burada? O süzme şeyini işin yapan sistem neydi?
Filtre, filtre.
Filtre. Görüyor musun hocam? Doğal filtre var burada. İçecek hiçbir şey kalmadı zaten.
Gel yakından çek gel. Gel gel.
Hocam.
Çek.
Hocam şeyi bitirme görüntüyü. Bundan sonra genelde fotoğraf alalım.
Hocam.
Hocam yakından.
Kameraya mı çekiyorsun şeye mi?
Abi var sizde bir
Dedelerimizden kaldı. <laughs>
Bizim dedelerimiz.
Sahip çatıdan çoktan giderdim de bunların yüzünden.
Taş taş değil, bağrındır taş senin. Nereni nasıl yaksın söyle bu ateş senin. Bir katılıktır, dinamit söker mi yürekleri? Başın bir kez bu kalbe çarpmasın ey taş senin. Kazmayı kayalara değil, kalplere vur ey Ferhat. Niçindir kırdığın bunca taş senin? Anne seninle bağrın döver, diner mi acı? Hanidir Ferhat'tan aldığın ders taş senin? Sende mi bir taşla bir oldun ey sevgili? İşitmez oldun beni, kalbin taştan taş senin. Ölüm sendendir bana, nedir taşlamak beni? Bana güldür, çiçektir attığın her taş senin. Gözünü dikme taşa, işte parça parçadır. Şimşektir bir bakışın, dayanır mı taş senin? Deprem değildir dağı ve beni sarsan, bir bakışındır komaz taş üstünde taş senin. Niçin çıktın dağlara, evren çöl oldu Leyla, topuğunu öpmek için toz oldu dağ taş senin. Taş, taş değildir, bağrındır taş senin. Nereni nasıl yaksın, söyle bu ateş senin. Ülkendir taş ve beton, bu yanlış kent. Her gün bir yanın biraz daha taş senin. Taş alanlarıdır, taş insanları taşır bir. Nereye gelsen ey aşk, karşında bu taş senin. Uygarlığı taşla taşımak çağlar üzere. Kolların bu denli güçlü müdür?
Şu dağlarda kar olsaydım olsaydım, bir aksi rüzgar olsaydım olsaydım. Şu dağlarda kar olsaydım olsaydım, bir aksi rüzgar olsaydım olsaydım. Arar bulur muydun beni, beni? Sahipsiz mezar Olsaydım olsaydım, arar bulur muydun beni, beni? Sahipsiz mezar olsaydım olsaydım, arar bulur muydun beni, beni? Sahipsiz mezar olsaydım olsaydım, arar bulur muydun beni, beni? Sahipsiz mezar olsaydım olsaydım. Şu dağlarda han olsaydım olsaydım, ağlayan bir zar olsaydım olsaydım. Şu dağlarda han olsaydım olsaydım, ağlayan bir zar olsaydım olsaydım. Belki yaslanırdın bana bana, mapusta duvar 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 olsaydım olsaydım.